Faik Bey'in bir güzel hatırlatması oldu.
Ben de oraya bir itirazım olacak.
Evet, tabii siz de buyurun.
Faik Bey'e katkı olsun diye bu ülkede 40 yıldır bir <clears throat> terör sorunu var. Bir türlü ismi ve tanımlaması yapılmayan.
Evet, Faik Bey de
Bu ülkede ne yazık ki etnik yapısına kart kurt deyip anayasa maddesine buna da Kürt diye tanımlayan, ne yazık ki dönemin geri zekalı dediğimiz, sözüm ona milliyetçi, sözüm ona vatansever, sözüm ona vatanperver olan vatan hainleri vardı. Ve aynı zamanda 1960 darbesinden sonra gelişen Türkiye'ye baktığımızda rahmetli Özal'ın o cesaretli çıkışı önemli bedelleriyle birlikte çok ağır bedeller oldu orada. Eşref Bitlis'ten faili meçhul cinayetlere kadar ki ben bu faili meçhul cinayetlerin içerisine rahmetli Özal'ı da koyuyorum.
Adnan Kahveci'nin, evet.
Adnan Kahveci'yi de dahil ediyorum.
Uğur Mumcu, birçok, evet.
Birçok gazeteci meslektaşımız var.
Tabii.
Faik Bey'in bu tanımlamasına elbette bir Kürt sorunu var kardeşim. Bir defa cesaretli olalım. Siz Batı'da görev yapmış, ne kadar kamu mülkiyet alanı içerisinde yetişmiş devlet büyüklerini, sözüm ona hakim, savcı, asker, komutan, efendim, vali, kaymakam gönderdiğimiz kişileri neye göre gönderiyorduk biliyor musunuz? Ekranları başında izleyicilerimiz bunu bilsin diye. Burada yolsuzluktan, yüz kızartıcı suçtan, sürgünden dolayı Doğu'ya, Doğu'yu da düşmanlaştırma politikası üzerinden şekillendirdik. Doğu'nun etnik sosyolojisini ve dini mezhepsel yapısını bilmeyen alimi, imamı bölgeye gönderdik. Bir Trakya'daki kardeşim, bırak yani inancı kısmı üzerinden her ne kadar İmam Hatip'ten mezun da olsa dahi, vallahi billahi şunu net ifade ediyorum. Şafi mezhebini bilmeyen insanlarla tanıştım. Diyanetten mezun olmuş insanlar, yani bunu sonuçta bir imam olmuş kişi en azından mezhepsel yaklaşımı, örf adet geleneği bilir.
Bilmek zorunda.
Yoktu kardeşim. Şimdi buraya gelenler hani buradaki görevi bitireyim de gideyim. Bu kardeşim bir Kürt sorunuydu. Yani dışlama politikasıydı. 1960 darbesinden sonra rahmetli Özal Kırmızı Kitap üzerinden çok yorum yaptı. Sivas'tan sonrası Türkiye toprağı olarak kabul edilmiyordu. Bunu sana dayatan dönemin güçleri bir şekilde dayattılar sana ve ağır bedel ödettiler. Bu bir Kürt sorunuydu. Dışlama politikasıydı. Ama Allah'tan ki iradeli bir güçlü devlet adamları çıktı da o sürece bir takoz koydular. Bugün bu Türkiye'den veya daha büyük bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu gerçekten de bir Kürt sorunuydu. Ha, bu Kürt sorununu Kürt sorunu diye diye kalkıp artık Türk sorununa çevirmeyelim.
Ben bu
Anayasal teminat haklar üzerinden bu devlet, özür diliyorum abi. Anayasal haklar üzerinden bu devlet Kürt vatandaşına karşı sorumluluğunu yerine getirsin. Ama bunu getirirken ben bir doğulu arkadaşınız, kardeşiniz olarak söylüyorum. Bir Çerkezi yaralama. Bir Laz'ı yaralama.
Söyledim ya başında.
Değil mi? Evet. Bir Balkanlardaki çocuğu yaralama.
Şimdi ilave yapacağım.
Bir Yörük Türk'ünü yaralama. İçimizde az da olsa bir Arap'ı yaralama. Onun sorunu bunun sorunu dersek, devletin bu kucaklayıcı yapısının kontrol mekanizmasını kaybedersek asıl o zaman sorun çıkacak ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunu olacak.